Mevzu eğer Egemen'le alakalıysa beni hiç bulaştırma.
Alakası yok. Ama birlikte hareket etmemiz lazım.
Egemen ve ben beraber hareket edeceğiz. Selin sen rüya mı görüyorsun?
Sadece sizin değil, bütün sınıfın birlikte hareket etmesi lazım. Hatta bütün okulun.
Oo, rüya demek basit kalır kanka bunun için. Başka bir şey bu.
La Fontaine masalları kanka.
Oğlum La Fontaine masalları hayvanlı lan. Kız bizden bahsediyor.
Tamam işte. Biz aslanız, onlar kuzu. Anca masallarda yan yana gelirler ya, o bakımdan yani kanka.
Heh, Dersaadet'in de kuzuları geldi.
Ha, ben o filmi izlemiştim kanka. Kuzuların sessizliği değil mi bu? Me, me.
Alper, abilerin gibi gürbüz bir koyun olmak istiyorsan samanı kes, otluğa çık. Sararma daha fazla. Yazıktır.
Ya arkadaşlar başlamayın yine.
Acil gelsinler demişsin. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Konuşmamız gerekiyor. Hep birlikte. Emo, şu kapıyı kapatabilir misin? Arkadaşlar bugün Koray bir şey duymuş. Ben size de haber vereyim istedim. Mahir Hoca bugün...
Ya Mahir Hoca'yı okuldan göndermek istiyorlar. Kısaca mevzu bu.
Nasıl yani? Oğlum kim göndermek istiyor? Niye?
Kesin Celal Hoca'dır.
Gönderemezler ki oğlum. Herkes Mahir Hoca'yı çok seviyor.
Kendi adına konuş lan.
Duyduğumuz kadarıyla Mahir Hoca geçmişte hastanede yatmış.
Ne var ki abi bunda?
Akıl hastanesinde.
Okula bak ya. Hocası bile ayrı deli ha.
Sizin kaç kere böyle bir hocanız oldu? Kaç kere birlikte geziye gittik? Derste film seyredip aşktan bahsettik. Hem de bize ait bir odada. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bu okulda bizim bize ait bir odamız var.
Selin haklı beyler. Kavga ettiğimizde, disipline gittiğimizde kaç kere yanımızda duran, bizi kollayan hocamız oldu.
Kantine borcumu ödemişti benim. Gerçi aramızda kalsın dediydi ama sizden de sır çıkmaz.
Hastanedeyken ziyaretime gelmiş. Beyzalar söylemişti. Hem beni daha doğru düzgün tanımıyordu bile.
Bekir, aynı adam bizi bütün okulun önünde rezil etti. Neymiş? Cezamızı okul verecekmiş. Sanki ne yapmak istediğini bilmiyoruz.
Aynı adam seni hapisten çıkardı kardeşim. Bak bu adam delikanlı. Eğri eğri doğruya doğru.
Abi adam o kadar rap yarışmamıza geldi ya.
Aynen.
Sırf prova yapalım diye bütün odayı yumurta kolileriyle kaplattı adam.
Herif iyi adam be. Yapmayın oğlum.
Evet. Bütün odayı bize kaplatmıştı. Ya herif not ayağına, arkadaşlık ayağına aklınızı aldı ulan. Sizi dinlediğimde nefretten, kinden başka bir şey duymuyorum dedi geçen ders. Görsün bakalım nefreti.
Ya onu kavga etmeyin diye söyledi. Nerenizde dinliyorsunuz oğlum siz?
Ya tabii. Hı.
Niye anlamıyorsunuz? Bu adam bize değer veriyor. Bizi seviyor.
Ama biz onu sevmiyoruz. Sevmeyeceğiz.
Ya adam iyi adam. Eyvallah. Biz kaza yaptığımızda bile arkamızda durdu. Polise şikayet etmedi. Ama en nihayetinde hoca işte. Güvenemiyorsun ki. Rasim'in dersle kavga etmiştik. Celal'e gidip tüzük ne gerekiyorsa onu yapın demişti. Disipline gönderin demişti. Bak bunu da hatırlatırım.
Ya. Yeri geldiğinde bizi harcamasını biliyor ama.
Harbi ha. Güvenilmez lan bu herife.
Ya aga, tek bir şey soracağım. Sen onun yerinde olsaydın o sana yardım etmez miydi? Ya geçen hafta disiplin kurulunda olanları hatırla. Adam sırf senin için...
Ben o adamı bu mahallede istemiyorum. Bu konuda benden yardım istemeyin. Yokum ben.
Can.
Selin kusura bakma.
İşin içinde başka mevzular var Selin. Bence çok zorlama arkadaşlar.
Ne mevzusu var?
Bilmem. Mahir Hoca'nın gönlü yanlış yollara saptı herhalde. Okuldan atılması en çok Egemen'in işine gelir.
Can.
Ha, bu arada geçen gün İclal Hoca ile Mahir Hoca'yı konuşurlarken gördüm. Bizim hakkımızda konuşuyorlardı. Öyle sandığınız gibi bizi sevdiği falan da yok. Hatta bizden bir şey olmayacağını düşünüyor. Saçma sapan hayallerimiz varmış. Daha doğru düzgün hayal bile kuramıyormuşuz. Aynen böyle dedi. Aklınızda bulunsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.